Selam dostum, kanalıma hoş geldin. Ben Gökay. Bugün sizlerle Jungle'da Shaco oynuyoruz arkadaşlar. En son videoda demiştim ki Instagram'dan bana izlediğiniz en garip yere atın. İnanılmaz videolar geldi. İnanılmaz bir ilgi geldi. Instagram'dan çok kişi yazdı. Bir motokurye kardeşim yani sipariş teslim ederken yandan seni izliyorum dedi. Oğlum dedim kaza yaparsın bak biz orada kışkırtma yapıyoruz. Bağırıyoruz, çağırıyoruz, kafayı yersin dedim. Yok abi çok sarıyor falan filan dedi. Videoyu izlemişsinizdir. Gerçekten şu an görmüşsünüzdür yani Batu'ya göndermişimdir. Siz manyaksınız abi. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. İyi ki varsınız. Ya insan bir insanı tanımadan da sevebiliyormuş ya. Değil mi? Yani adam hani nasıl anlatabilirim size?
Anlayamazsınız.
Siz zaten hani beni ekran karşısında görüyorsunuz. Sizinle birebir bir muhabbetim olmasa bile yemek yerken olur, başka bir şekilde olur. Sizlere bir şekilde eşlik ediyorum. Siz beni seviyorsunuz ama işin garip kısmı, ya garip kısmı derken yanlış anlamayın. Ben sizin belki yani yüzünüzü bile bilmiyorum ama hepinize ayrı ayrı kanım ısınıyor. Ya adam o videoyu attı mesela, çocuğun suratını bile görmedim. Ama inanılmaz kanım ısındı, ne yalan söyleyeyim. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Seviliyorsunuz. yüz bin aboneye doğru gidiyoruz. Artık olamayacağız herhalde yüz bin. Abone olursanız sevinirim, olmazsanız da.
Ya çok da sikim.
Bu arada çok güzel bir çekiliş başlattık. O çekilişe gidip katılabilirsiniz. beş bin T L site bakiyesi Mayapin'de ve çok uygun gerçekten genel olarak. Geldim kanka. Kes. Bak kes onu. E kanka. Nice. Yani onu alamamasına çok şaşırdım. Ne yalan söyleyeyim. Bıraktım Fizz onu kessin diye. Ignite'ı atmıştı ama flash'ı vardı. Alır diye düşündüm. Alamadı. Canı sağ olsun. Hemen buradaki orman kamplarını hamutlamam lazım arkadaşlar. Şunu aldım. Bunu da alırsam çocuk bayağı geri düşecek. Smite'ım var. Smite'ımı buna atmak istiyor muyum? İstiyorum galiba ya da istemiyorum ya, vazgeçtim. Bunu smite'sız alırsam Scuttle alacağım çünkü arkadaşlar. Çok güzel girdi. Çok güzel girdi ne demek?
Efendim?
Burada like atarsanız bu arada sevinirim. Şuradan şöyle yalandan gidiyorum. Buraya box'ımı koydum abi ben. Gelmek isterse oradan dümenden çıtırdan hasar yiyecek derken geldim Jinx'e. Güzel flash kanka. Tamam, nice. Vur Zinza'ya. Gelmez buraya ya. Tamam, bunu da aldık.
O flash neydi kanka? Yine kibir rush yaptığımız bir bölüm mü oldu bu ya? En hızlı kibir alacağımız videolardan biri mi olacak acaba? Tam trash kill'ini de E ile alacaktım. Hamutlayacaktım. dört sıfır başlayacaktık ama olsun, sıkıntı değil. Oo, Zinza'ya bak. Kanka ne yapıyorsun öyle? Dur. Dur dur dur, burada çocuk. Çocuk burada abi. Çocuk net bir şekilde benim kayacıllara girdi. Kanka geliyorum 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 geliyorum. Geliyorum geliyorum. Kayacıllar da kayacıllar da. Kayacıllar da kanka. Vur buna. Alo. Kanka. Enteresan bir tercihti. Bana gelemez. Hmm. Yasuo. Lan zehre öleceğiz. Enti. Oğlum ondan da asist geldi. Aslında var ya. Dakika altıda kibiri bitirebilirim ama. Neyse gerek yok. Yasuo'yu keselim ya Fizz. Vur kanka. Yine mi ölmeyeceksin? Aa, çok güzel bekletti. İnanılmaz güzel bekletti. Ama hallettik. Yani blue buff'ına gitmek çok istiyorum. Tamam. Gel bakayım. Tamam, öldün kanka. Nice. Öldüm. Neco! Neco! Nerede patladın güzel kardeşim? Neyse dakika yedide kibir bitmesi bu arada adamlar için hiç hayra alamet değil. on beş saniye sonra red buff'ı çıkıyor. Çocuk sıfır dört. Bu çocuğu dolaylı olarak kışkırtacağım. Dolaylısı nasıl oluyor derseniz kışkırtma diye girmedim videoya ama çok fena kışkıracak arkadaşlar. dört level kaldı çünkü. Ben şimdi şuradan yedi levele doğru gidiyorum. Scuttle'ı alıp blue buff'a gitsem daha doğru olacak. Hepsinin sebeplerini anlatacağım. Abi Scuttle bile beni trollüyor. Aha Zinza'yı gördüm. He, Zinza korktu, saldı. Dur. Dur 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 dur. Geldik oraya, geldik. Geldik oraya. Ee, nasıl oluyor peki?
Nice. E, Xin Zhao'ya da. Asist. Asist alamadım. Asist alamadım. Asist alamadım. N T, N T, N T, N T, N T, N T. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. E Jinx öldün. Kanka his mi ettin? Kanka ne olur. Hayır hayır, öyle kaçamam. Öyle kaçamam kanka. Öyle kaçamam. Hatta şimdi Xin Zhao'yu da keseceğim. Çok canım gitsin istemedim. Çünkü buradan Xin Zhao'ya gidecektim arkadaşlar. Bakın smite'ımı atmıyorum. Şu an bekletiyorum. Oğlum dur, yavaş söv. M F. M F yavaş söv kardeşim. Jinx'i gelirken kessek, Jinx'i kışkırtsak nasıl olur? Belki Jinx söver arkadaşlar. Ne dediniz o işe? Bence olabilitesi çok yüksek. Şuradan şöyle atlasam, gelsem şöyle tak desem. Aha. Görüşürüz kardeşim. <laughs> Bu bayağı güzeldi. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Dur. Dur ben bu A D C'yi kışkırtayım ya. Durun arkadaşlar. Ben şuraya bir geleyim. Sizinle sohbet muhabbet edeyim. Nasılsınız dostlar? Hayatınız nasıl gidiyor? Keyfiniz nasıl? Anlatın. İki kelam edelim. Yorumlarda yazın. Okuyacağım bütün yorumları. Şöyle dans ederken bekleyelim. Şık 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 şık. Şık şık şık. Şık şık şık. Gel. Eh kanka. <laughs> Tamam. Tamam. Buraya totem atacak mı sizce? Ne olacak sizce bu durumun sonu? Sizce ne olur?
Bana yorumlara yazar mısın?
Oğlum anladı mı acaba benim Shacolambaç olduğumu? Çünkü oraya W atması çok normal değildi. Geliyorum, bir daha bekle orada. Tamam, tamam. Lan onu çek. Onu çekmen lazımdı. Kanka onu çekmen lazımdı. Aha. Jinx ne yapıyor orada? Yapma. Şimdi bizim A D carry'miz yok arkadaşlar. Bizim A D carry A F K kaldı. Ama orada bir daha kesseydik inanılmaz güzel olurdu da. Sorun mu? Değil. Yine keseceğim zaten. O yüzden çizmemin bitmesi çok iyi oldu. Ucunda kaldı orada hasar bariyerimiz. Bariyeri vardı daha doğrusu. Şimdi bir saniye. He. Kanka oralar birazcık çetrefilli gibi duruyor ya. Şöyle bir tarayıcı bassam. He, orada totem var. Şurada beklesek birazcık. Nasıl olur? Bekliyorum. Şu an Thresh beni görmüyor.
Nice. Ha, bunu kesemeyiz ya. Yani bunu kesemeyiz. Şu an bu çocuk yine gelmek isteyecek buraya. Şuraya bir tane W koydum. Keşke Blitz o kill'i almasaydı ama tamam. Bizim A D carry geldi. O yüzden sorun yok. Ama bu çocuk yine bekleyecek bence orada. Yani orada olacağımı tahmin edecek arkadaşlar. Şuraya W koydum görüş için. Şş, sakin ol, sakin ol, sövme. Aha. Gel. Kanka yapma bunu ama. Oğlum yani A P kasıyormuş bir de ya. Manyak mıdır nedir? <laughs> Aa. Kanka bak. Yapma. Nice. Aldık. Güzel güzel. Onu da keserse var ya mükemmel olacak. Ignite'ı çok güzel bıraktın. E gelmiştir. Nice. Tamam. <laughs> Oha yavaş. Yani öyle de demiyorsun da. Adam benim ormanı falan modemi söküp götürmüş. on saattir sağda solda olduğumuz için. Ama olsun, Jinx çok güzel kışkırıyor ya. Yani abi ne oldu şu an? Miss Fortune A F K kalsa daha iyiydi. Adam geldi oyunu verirsem yazmaya başladı. Oğlum biz oyunu alıyorduk zaten sen yokken. Ne olsun istiyorsun acaba? Yani bu sinirler nereden geliyor arkadaşlar? Jinx kaç. Nice. B C hepimize kışkırtma çekiyor. <laughs> Ya kibir yükü alacaktım. İnanın asist alsam da o kill'den okeydim ya. Neyse bir dokuz çocuk. Evet, Jinx'i avlamamız lazım. Jinx arıyorum abi. Botta bir Jinx görmem lazım. Direkt gidip dive atmam lazım o Jinx'e. Aha. Gel gel. Gel B C. Kanka vur. Nice. Bir daha vurmasın kule. Vurdu. Tamam olsun. Kuleyi alabilir miyiz acaba ya? Bu kuleyi alsak çok worth arkadaşlar. Çünkü bu kuleyi alırsak baya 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 güzel gold gelecek. Bir de Jinx'in artık yapabileceği, açılabileceği yer kalmayacak. Ya kanka gelme ya. Hmm. Yok çekme çekme. Çekeceksin mi? Kanka okuduğun. Yok kanka ben seni bırakıyorum.
Bilerek yanıma flash attı ama görüşürüz kardeşim. Hak etti bunu arkadaşlar. Öyle bir hook atma şekli yok. Adamın hook tutturduğunu görmedim. Sadece R ile kill çalıyor. Öldürtmeye çalıştım seni de Shaco. Rezil olduğun için yapamadın. Eziksin. Anlamamışım gibi açıklıyor bir de. <laughs> Kendim de kaçtım. Ya kardeşim işine bak hadi. Orada bana yardım etmezsen yaparım. Rezil. yüz canım var. Q tutturamıyorsun. Nasıl yardım edeyim sana? Hayır, adam sanki yüzde seksen koydu da ben gelip yardım etmemişim gibi konuşuyor arkadaşlar. Anladınız zaten, gördünüz. Q'yu tuttursaydı deneyecektim ama zaten Xin Zhao'nun bana bir tane otoatak atmasını ölüyordum ben. Tak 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 tak. Görüşürüz kardeşim. Görüşürüz canımın içi. Kaç oldu? bir on iki. <laughs> İşin yok mu senin? Geldim. İşim gücüm sensin. Canımın içi. İşim gücüm sensin. Tak kafandayım kardeşim. Kaçıyorum ya ben buradan. Çok da bunlarla münakaşa etmeye gerek yok. Dur. Dur. Biraz daha bekleyelim bence şurada. Şuraya bir tane box koydum. Ben Jinx'i keseceğim ya. İşin yok mu senin dedi. Olmadığını gösterelim. Tapa mı gitmem lazım şu an? Evet, tapa gitmem lazım. Aha. Şş, tamam, sakin olun çocuklar. Oğlum adam bizi gördü. O nasıl bir slow la? Şş. Şuraya W koysam takiplemiyordur değil mi? Tamam, takiplemiyor. Aha Jinx. Hmm, canı çok az. Kes onu kes. Güzel. Let's go. Kanka kaçtım gibi buradan. Şş, sakin. Sakin. Çizmem dönüştü. Nice. Nice değil. Kaç. Yapacak bir şey yok. Abi Jinx ne yapıyor? Aha. Kanka o nasıl bir bariyer flash? Hep de var siperlerin ha. O siperlerin bir şekilde hep var. Bir dakika bir dakika. Kurtçuklar tanklıyor mu? Yapma. Tamam güzel.
Çek oğlum B C. Tabii ki de çekemezsin. Tabii ki de sadece R atabiliyor. <laughs> Evet. Jinx sendeyim canımın içi. Bir göstersene kendini. Oğlum Jinx nerede? Jinx? Arkadaşlar üç kişi midde, Jinx gözükmüyor. Aha. Totem geldi. Ee? Kendisi nerede? Oğlum totem attı, kendisi yok. Burada mısın? Burada da değil. Oğlum o totemi kim attı? E beni mi arıyorlar bunlar? Beni arıyorlar. Bekle orada, bekle. <laughs> Bekleyeceğim. Tamam. Şş, kaçıyor E P'si. <laughs> Bekledim. Mutlu musun? He? Mutlu musun? Gel gel. Bak nasıl ult... Şş. Nasıl bekletiyordu? Nasıl bekletiyordu? Nasıl? İyi bekledin mi? Ha? İyi bekledin mi kardeşim? G G arkadaşlar. G G V P. Çok güzel, eğlenceli maçtı. Like atıp abone olsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın. Aşağıya linki bıraktım. Bay bay.